Hello! Hoş geldiniz arkadaşlarım videoma. Tatil videomuzun ilk hashtag'ine tekrardan merhaba. Evet şimdi sizler dört yüz abone olmuşuz. Çok teşekkür ederim. Şimdi sizlerle birlikte bir vlog yapacağım. Şimdi biraz içecek alacağım ve şu adını unuttuğum yere gideceğiz. Biraz ısınacağız. Sonra yukarıda biraz aquaparkta takılırız. Öyle. Ee, neli yapmak istiyorum? Ben karpuzlu yapacağım. Karpuzlu. Oo tamam. Ay çok güzel olacak galiba. İçeyim. Hmm, mükemmel oldu. Şöyle e, kameramızı şu kısma koyalım. Pufucum gir içeri. Ben içeri giriyorum şimdi. Isımız iyi bayağı bir. Şöyle dur içeri alalım. Isımız bayağı bir iyi arkadaşlarım yani burada. Çok rahatlatıcı cidden. Aşırı rahatlatıcı. Evet şimdi buraya gideceğim. Biraz Aa, puf kaldı. Gel pufcuğum siz de kaldınız, durun. Ben burada şu soğuk şey galiba bu soğuk. Oo! Ne yaptınız oğlum? Kar mı doldurdunuz içine ya? Arkadaşlar bayağı bir soğuk ama olsun. Tamam çok ısındık, birazcık şey yapmamız lazım. Biraz soğuk ama olsun. Tamam yeter. Şimdi şuradan kıyafet alacağım. Benim mayom yukarı katta kaldı. Pufu sen bekle burada. İnşallah Pufu'yu çalmazlar. Yani güzel köpek çalarlar falan. Dırırım. Bu erkeklere göre galiba. Evet. Ben hepsini satın almıştım. Kızlara göre olanını. Aga be. Neyse arkadaşlarım. Buralarda varsa alabiliriz. Ay bu kışlık ya ne alaka kışlık yani arkadaşlarım. Neyse başka şey almayalım ve gidelim. Aa! Bir dakika. Oo taşıyabiliyorum arkadaşlarım. Bunları taşıyabilecek miyiz? Oo, bayağı ağır olabilir bunlar ama. Bu da ağır tabii ki de. Dur. Oha. Aşırı ağır bu. Bunlar daha da ağır. Pufu gel yoga yapacağız. Pufu ay Pufu ay Pufucum gel buraya. Ay Pufu için çok tatlı bir şey yap. Çok tatlı. Bu ne böyle? Dur Pufu'ya bu çok şey gelir. Küçük gelir. Pufu gel birlikte yapalım. Yoga mı yapacak bununla? Dur Pufu gel sen buraya ben buraya. Oturuluyor lan burada. Gel yoga yapalım arkadaşlar. Biz Pufu ile gel biraz yoga yapacağız, geleceğiz. Kamera.
Ay kamera nerede? Dararım. Pufucuğum, bakın Pufu için şöyle bir yerimiz var. Bu da benim için. Hello! Allah, telefon düştü. Bana ne? Telefon iPhone olduğu için hiçbir şey olmaz. Neyse. Ay ben artistlik yaptım demin ama. Ay telefona bir şey mi oldu? Allah kahretmesin, telefon bozuldu. Yok tamam, sağlam. Pufu sen orada niye kalıyorsun? Pufu ben sana sahip çıkamıyorum Pufu. Dur şurada. Pufu atlayacaksın. Atla. Ay oyna sen burada Pufucuğum. Şöyle ben şuraya gireyim biraz. Burası neresi böyle? Ay burası bebeklere göre. Merhaba. Ben bebek değilim. Tamam çocuklara göreymiş. Çocuk değilim. Tamam bir kadınlara göreymiş. Buradan bir şeyler alacağım. Şöyle içecek alayım. Parasını zaten girişte ödedim yani, para istemeyin. Batuhan ses yapma! Arkadaşlar kardeşim de video çekiyor. Ama atmıyor. Öylesine çekiyor video. Kedileri de göre niye köpeklere göre yapmamışlar? Hep burada kedi var. Böyle şöyle Yunus fok balığı gibi bir şey var. Şimdi ben de buradan atlayacağım. Benim mayom nerede ya? Ben mayosuz kalamam ki. Benim mayom nerede? Ben mayom almaya gideceğim. Pufu gel. Tamam Pufu sen burada kal madem. Ben mayom alayım arkadaşlar. Kamerayı da alayım yani. Bye. Ay burada kalmış arkadaşlarım, görüyorsunuz. Hı. Kamera nerede acaba? Burada dondurma var. Ben Pufu'ya ve kendime dondurma alacağım. Pufu şunu şöyle seviyor. Pufu'yu böyle alacağım. Bunu alabilir miyim lütfen? Al, içeceksin olsun. Bu benim olsun. Evet arkadaşlarım da durun. Batuhan sessiz ol. <laughs> Yanlış yere geldim. Çek. Yan, ben yanlış yere geldim arkadaşlarım. Evet. Biz de birazcık burada bir şeyler yapalım madem. Ortalığı falan. Teyzenin tipine bak. Evet şuradan biraz para çekeyim bari. Canım sıkıldı, çekiyorum. Peki şunları şuraya e, yapabilir miyiz? Dı dı olmuyor. Tam içine atlardım. Aa zengin yaptım. Benim kredi kartım değil. Gerisi unutmuş olsun. Tamam yeter yani. Ben bu kredi kartını bitirip geleyim. Şaka şaka. Kamera yukarı kat. Kamera. Aa, kamera buradaydı. Ben niye? Ben cidden arkadaşlarım çok unutkan bir insanım. Kamera buradaydı. Kamera için buraya geldim ben. Yanlış yere geldim diyorum ya. Akıl gitmiş bende. Hadi o zaman yukarı katta görüşürüz.
Yanlış yere geldim. Hello. Evet arkadaşlar, tanıştırayım, yanımda kimler geldi? Batuhan Tiryagi. Tiryagilerin Tiryagisi Batuhan Tiryagi. Hoş geldiniz efendim.
Ne efendisi? Sen ne diyorsun?
Batuhan yanıma gel. Şarj aletini almaya gelmiş. Bu videoda çok doğal yani normalde yani videoyu her zaman durdurdum böyle bir sıkıntı ama arkadaşlar artık biraz doğal olalım değil mi?
Lan Allah düştü.
Babacım gel, sana dondurma aldım. Batuhan bak, benim köpeğimi beğendin mi?
Aa, ne kadar güzelmiş evin.
Evim değil oğlum burası, havuz. Otele geldim.
Otel. Çalış. İş yap.
Batuhan. Arkadaşlar bakma, benim kardeşim biraz şeydir. Delidir.
Şaka. <laughs> Ne diyorsun? Sen ne diyorsun abla?
Tamam. Batuhan tamam ablacığım. Niye geldin Batuhan buraya? Bunlar oynatılabilir.
Yani senin videon bitti mi?
Ne yapacaksın sen benim videom bitti, bitti mi? Arkadaşlarım Batuhan seni...
E, çünkü yani şarjı dokuz olduğu için.
Tamam Batuhan'cığım. Batuhan benim videoma katılmak ister misin?
Harbiden mi?
Evet harbiden.
Katalım.
Hayır arkadaşlar, şarjı bitti diye böyle yapıyor. Batuhan sen istedim, niye benimle video çekmiyorsun?
Şarjı çünkü dokuz oldu arkadaşlar.
Evet onun yüzünden istemiyor. Batuhan'a bir tane karakter bulalım. Batuhan sana bir tane küçük karakter ama küçük bebek olsun.
Yo.
Bebek olacak.
Yo.
Tam çocuk olsun.
Yo.
Batuhan adam mı olsun? Hayır, ben seni çocuk yapmak istiyorum Batuhan.
İstemiyorum ben.
Hayır sen küçük olacaksın.
<laughs> Bana ne?
Bağırma lan.
Adamın tipine bak.
Batuhan. <laughs> Batuhan.
<laughs> Şu adama bak.
Hayır Batuhan dur iki dakika. Bak sen bu ol. Yaramaz bak. Bak düşmüş yere. Yaramaz olduğu için sen de yaramazsın.
Yo.
Batuhan sen bu ol.
Ya.
Tamam.
Çok çirkin. Bak şu adam çok çirkin.
Batuhan. Batuhan hangi? Aa, Batuhan bu olsun. Batuhan bu sen ol lütfen.
Bu olayım. Tamam.
Beğendin mi?
Beğendim.
Yok çok iyi. Şaka şaka.
Yürü.
Batuhan tamam bu sen ol o zaman.
Tamam.
Ama mayon yok senin. Kızı, e, maya, e, Batuhan sen bu kızın mayosunu giyebilir misin?
Yürü.
Niye?
Manyak.
Batuhan.
<laughs> Hayır, hayır.
Tamam şaka yapıyorum. Şimdi arkadaşlar biz Pufu sen de gelecek mi? Gel Batuhan bak sana Pufu'yu verdim, değerimi bil. Şimdi arkadaşlar artık yeni Batuhan'a mayo alacağız.
Abla bu sen misin?
Evet. Evet Batuhan'la geldik. Şimdi gel Batuhan.
Anne popo bende kal. Baba. Ay abla.
Baba.
Nasıl da güldürdüm ama.
Tamam al. Pupuyu sana. Şimdi arkadaşlarım Batuhan'la.
Lan. Abla.
Dur Batuhan bekle bir. Batuhan sana bunu alalım. Batuhan sana e, şey simitli alalım mı? Sen yüzme bilmiyorsun. Ben de bilmiyorum olsun.
Hayır.
Giy.
Bu ne lan?
Batuhan bak simitli var burada. Sana bunu vereyim. Simitli bu. Hı.
Ay ne kadar güzel oldu.
İstiyor musun bunu?
İstiyorum.
Ama bu da simitli. Sen bebek sana bir. Şaka şaka. Hangisi? Bu mu bu mu?
Ne?
Bu mu?
Yok.
Bu mu bu mu?
Hı, şu siyah olan.
Bu mu?
Hı hı.
Tamam. Bunu, bunu istiyor mu?
İstemiyorum. İstiyorum hatta.
İstemeyeceğim. İstemiyorum dedim.
Hadi.
Tamam biz yine yanımıza alalım bunu. Batuhan gel sana başka. Batuhan sen bunu kaldırabiliyor musun?
Ne?
Bunu. Kaldırabiliyor musun?
Kaldırırım. Ben çok kaslıyımdır.
<laughs>
<laughs> Abla hep güldürüyorum.
Evet arkadaşlar Batuhan.
<laughs> Burada tuvalet var.
Batuhan bak buna. Batuhan senle savaş yapalım.
Ne?
Tut şunu.
Tuttum.
Bu arada e, karakteri ben oynatacağım. Batuhan oynatmıyor. Gel Batuhan sen oynat karakteri. Gel. Sakın şeyler yapma. Ay kapatmayı unuttum. Evet arkadaşlarım geldik. Söyle Batuhan. Hı. Geldik.
Ablam nasıl ıslatıyor? Lan ben niye gelemiyorum?
Dur Batuhan ben seni oynatayım. Batuhan sen konuştur ben seni oynatacağım.
Yo.
Batuhan dur. Ee, arkadaşlar Batuhan biraz aceleci bir çocuktur. Çocuktur çocuk. Dur be dur. Bu benim bu senin. Ya dur pufu kaldı pufu kaldı canım köpeğim. Tamam. Bunu böyle koyalım. Şunu şöyle. Batuhan kumlara yapalım. Bir şey olmaz artık. Islansın ıslansın. Batuhan bekle böyle bak üstüne basıyorum böyle. Üstüne bak üstüne böyle bas. Ya! Aa! Ya! Böyle üstüne basacaksın. Dur lan.
Hı.
Dur. Ha geliyormuş. Ben bir dakika dur. Ya kardeşim niye her şey düşüyor? Kamera düştü Batuhan. Kamera bozuldu. Batuhan ne yapacağız? Nasıl arkadaşlar öyle çekeceğiz?
Ee, bilmiyorum. Hadi.
Ya! Ne oluyor ya? Arkadaşlar bu video biraz ciddi olmadı. Normalde videolarım o kadardı yani şey olmuyor. Bu da senin yüzünden. Gözüm alın da gözün zarar görmesin. <laughs> Aa, senin gözün zarar görecek, benim görmeyecek.
Yo.
Yuh. Dur seninkini kız şey takalım.
La! Bu ne lan? E, e.
Bu da kız şey gelirim sana.
Ya!
Tamam tamam.
Abla manyak.
<laughs> Tamam tamam. Ya niye giyiyorsun sen benim kardeşim kıyafetini? Ben giydirdim. <laughs> Dur ben burada. Aa! Hayır! <laughs> Hayır hayır. Hayır dur. Ne oluyor ya?
Tamam yeter. Gel şimdi Batuhan seninle kaydıraktan kayacağız. Batuhan çok korkacaksın.
Yuh.
Niye?
Ben
Gel. Batuhan pufi al gel.
ne?
Pufi al.
Tamam. Aldım.
Dur bekle. Bunu koy. Gel yanıma. Arkadaşlar Batuhan'ı size şikayet edeceğim.
Abla.
Batuhan bir dakika. Batuhan gel buraya bir. Aa! Gece saat bir buçuk. Biz burada bağırıyoruz. Dur Batu. Batuhan bekle Batu. Batuhan.
<laughs> Babayla gideceğim.
Bekle. Pufu. Benim pufumu. Ya ben nereye oturacağım? Dur bekle. Bekle ikimiz gideceğiz. Üç, iki. Ya ben pufuyla gidecek. Aa sen gidemedin ağla.
Hadi. Uy.
O kızın gözleri görmüyormuş. Burada mı çakıp takıyormuş. Batuhan bir kez daha atlayalım gel. Puf ben, ben de kalacak. Puf benim. Puf benim köpeğim.
Abla.
Haha.
Aa hadi benim.
Batuhan sana da köpek alalım bir tane.
Abla ben hayır ben elimden elim.
Aa düşüyor. Aa!
Ben uzaylı gibi tırmanıyorum. Uy. <laughs>
Batuhan gel bir şeyler yiyelim. Dondurma yiyecek mi?
Abla e, bana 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 bir şey alsın.
Ben dondurma yedim.
Abla.
Hı.
Hadi benim benim de köpeğim olsun.
Batuhan sen bu oyunu oynamıyorsun ki. Git yükle kendine şeyden. Ben sana ileri indiriveririm. İndiririm ben sana ileri oyna.
Yok gerek yok.
Hı, o zaman.
Abla benim de köpeğim olsun.
Ya tamam Batuhan pufuyla sen kullanırsın pufuyu sen. Kullanırsın diyorum. Tövbe tövbe ya. Pufuyla sen de oynarsın. Ama bak sen üç katlı dondurma aldın. Bak param gitti. Ay abi parayı dönüştür öderiz gel. Onu nasıl bitirdin hemen onu?
<laughs> Eder ederim.
Gel yürü. Bekle Batuhan.
Ben çok
Oynat karakterini oynat.
Bak.
Nereye gidelim?
Bilmiyorum.
Aa gel burada fotoğraf çekelim. Arkadaşlar Batuhan'la fotoğraf çekilmemiştik. Batuhan'la da fotoğraf çekelim.
Yo. Ben çekinmeyeceğim.
Batuhan arkadaşlar Batuhan fotoğraf çekilmiş sevmez. Ama ben çekilmeni istiyorsam çekeceksin.
Yo. Ben.
O da sana kafanda tut. Siz böyle kafana düşmüş gibi oluyor.
Ya.
<laughs> Ya Batuhan sana baktığımıza güleriz.
<laughs> Hayır. Ya. Ya.
Aa, aynen düşüyor gibi olmuş. <laughs> Tamam tamam şaka yapmıyorum.
Manyak.
Daha geçiyorum tamam.
At onu.
Anlayacağım. Abi fotoğraf şeyini bitirdiniz ya. Tamam. Tamam çirkinlik, çirkinlik mi? Çirkinlik yapmayalım. Biraz uzanalım. Pufu nerede uzanacak? Pufu'ya yer yok Pufucuğum. Evet güneşlenelim. Batuhan hikaye anlat bize. Uyuyalım burada.
İyi.
Şimdi aşağı inelim. Burada nasıl giriş ya? Nasıl giriş? Dur bir. Dur iki dakika.
Abla bak.
Aa müzik aç.
Vallahi.
Çok güzel.
Batuhan dans ediyoruz arkadaşlar şu anda. Oyna! Oyna! Batuhan dikkatli bak. Bir buçukta dans ediyoruz. Dur yavaş.
Dans edemiyorum.
Pufi'yi kaçırıyor. Batuhan Pufi'yi kaçırıyorlar. Batuhan Pufi'yi kaçırıyorlar. Ha, sen misin? Oyna. Ay başka dans aç. Bir dakika arkadaşlar. Hayır. Bu değil. Aa! Oyna. Şıkıdım şıkıdım ya. Oyna. Oyna. Ay. Arkadaşlar Batuhan videoyu neşelendirdi.
Allah.
Oh kıvır. Batuhan kıvır. Batuhan kıvır. Batuhan. Ya oynatalım. Dur dur. Ay saçım başımdan ay şu anda saçım başım dağıldı. Ay. Ay tabii tabii. Batuhan gel. Kamera nerede?
Hadi ben artık oynayayım.
Ay nefes nefese kaldık. Batuhan gel su içelim bir. Arkadaşlarım deminden beri biz Batuhan'la ne yapıyoruz bir bilseniz. Aa yanlışlıkla aşağı kata indik. Batuhan seni bir yere götüreceğim. Arkadaşlar Batuhan'ı nereye götüreceğim biliyor musunuz?
O da kendimi. Bugün bankayı soyacağız.
Nereye götüreceğim?
<laughs>
Buraya gel. Ya ben niye videoyu durdurmayacağım? Bu videoyu durdurmayacağım. Cidden videoyu durdurmayacağım arkadaşlar. Bu video çok doğal bir video olacak yani. Yani videolarım arasından en doğal video olacak yani arkadaşlar. Ben Batuhan'la birleşince biraz deliriyoruz biz Batuhan'la birleşince.
Lan alıyoruz lan. Yani dans ederken oynamayı başlıyoruz.
Batuhan.
Burası neresi?
Batuhan gir şuraya.
Ne? Lan ne yapıyorsun beni?
<laughs>
Ya. <laughs> Ya.
Arkadaşlarım. Batuhan orada kaldın artık ne yapacağız? Dur ekran görüntüsü alalım. Batuhan ölürken. Öldüm Batuhan. Tamam şaka yaptım şaka gel. Batuhan biraz banyo et. Aa, Batuhan karnı banyo. La Batuhan ölecek. Yürü Fufu. Arkadaşlarım yürüyün. Arkadaşlarım yürüyün diyorum ya. Durun Batuhan geberiyor. Tabii tabii. Batuhan ölüyor.
Batuhan gel. Saçlarımı ördürdüm, çok iyi oldu ya.
Acaba seni de yapalım.
Batuhan sana bir şey...
Al al.
Batuhan bekle. Batuhan şimdi sana bir şey...
Bir şey yapacağım bir şey.
Ya hayır. Hayır. Bak ne yapacağını biliyorum.
Yaptı. Abla ben de oynayamıyorum.
Hayır bekle. Tamam bekle, bir şey yapacağım sana.
Ya ben de oynayamıyorum.
Tamam bir dakika, sana bir şey içireceğim. Çok güzel olacak. Pastalı.
Ya ben şey biliyorum.
Evet arkadaşlarım. İç Batuhan.
Ne?
Limonlu.
Iiii!
Ya dur. Batuhan'ın gözünü gel.
Kartlarımı oynatacağım.
Oynat bekle dur. Buraya geçelim. Kaç dakika oldu lan?
Bilmiyorum.
On, oha on dokuz dakika olmuş. Hep senin yüzünden Batuhan. Bir dur bir. Yaramaz Batuhan. Senin yüzünden video uzadı.
Lan!
Arkadaşlar, arkadaşlar uzun video mu seviyorsunuz, kısa video mu?
Ben açıyorum.
Batuhan adam gibi ben uçuyorum. <laughs> Her videomda böyleyim. Gel. Ya arkadaşlar neden biz bu kadar doğal davranıyoruz anlamadım. Doğal olun. Değil mi Batuhan? Batuhan her gün sen video çekiyorsun. Çek.
Evet.
Batuhan video çekmek istemiyordu arkadaşlar. Şimdi bir tane bir tane vuracağım.
Abla bir şey söyleyeceğim.
Batuhan seni vuracak şimdi. Gerçekten vurmuyorum bu arada. Neyse. Şarjım altı olmuş. Gebe gebe gebe.
Ne?
Şarjım altı olmuş.
Eyvah. Hemen video.
Hayır Batuhan, video bitmiyor.
Niye?
Batuhan gel sana bir tane kedi edinelim ama kediler güzel değil.
Ne? Bana kedi.
Boş ver. üç, iki, bir. Batuhan sen niye gidiyorsun, ben gitmiyorum. <laughs> Bağırma, kulağımın dibinde kulağım ettin. Dur gece bir buçuk.
Lan abla.
Tamam be. Lan kamera. Kamera burada kalsın. Batuhan en hızlı atlayan kazanır hadi. Batuhan hadi gel. Ya Batuhan! Batuhan dur. Gel şuraya.
Ben gidiyorum.
üç. Ya Batuhan. üç, iki, bak. Arkadaşlar Batuhan videodan dislike atın arkadaşlar. Şaka şaka. üç, iki, bir. Sakın atmayın.
Ya.
üç, iki, sen kal ben. Ya!
Ben kazandım.
üç, iki, bir. Sen burada kaldın.
Abla hile.
Tamam. <laughs> Gel. Gel.
Ma bu ben bu kediyi çalayım.
Hayır. Bırak.
Bana lan. Berbat bir kedi.
üç. Hayır öyle deme Batuhan. Belki bazı arkadaşlarımız kedi kullanıyordur. Ha bak benim de ne var, sende yok ki. Ben Batuhan'ın kaç paraya aldım biliyor musun? sekiz bin liraya aldım. Değil mi arkadaşlarım?
Çaldın.
Nerede çaldım? <laughs> Gel. Mıyık. Mıyık. Batuhan boğacağım. Gel buraya. Al sana. Öldürdüm. Bırak. Bırak.
Ya abla ben oynayayım.
Hayır öldüreceğim seni. Arkadaşlar Batuhan boğuyorum.
Ya.
Batuhan.
Aldım.
Ya. Bak beni boğ boğacaksın. Bırak. Arkadaşlar telefon aldı. Ben ben benim kameralara bin Verdim. Arkadaşlar da gördü. Çekin. üç, iki, bir fırlattım.
Ya abla.
Kaçın arkadaşlar. Batuhan'ı burada bırakıp kaçacağız. Tamam tamam. Abla. Aa, Batuhan, Batuhan.
Biraz ben katledim oyun.
Tamam bekle oynayacağım. Batuhan gel. Batuhan bak sana ne diyeceğim. Neredesin sen?